Avrupa Gençleri Antandros'ta Buluşuyor isimli bir Erasmus projesiyle 6 ülkeden 30 genci bir araya getirdik. Kazı ekibimizden 5 genç de katıldı. Avrupa gençleri Antandros'ta hem Türkiye kültürünü tanıyorlar, birlikte çalışıyorlar, birbirlerinin kültürünü tanıyorlar. Ama bugün çok da başka bir etkinliğimiz var. Sevgili aşçı Fok Nurdan Çakır Tezgin'le birlikte antik dönemden bugüne gelen yemeklerle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bir workshop sanıyorum bu.
Evet, evet, evet.
Kökeni çok eskilere dayanan reçeteleri yaşama geçiriyoruz bugün.
Evet, evet. Antik dönemlerden itibaren süregelen, günümüze ulaşan Apikus başta olmak üzere, Platon'dan vesaire bütün eski kitaplardan yararlandığımız antik dönem yemeklerinin günümüze kadar gelebilmiş olan İda'mızda, Kaz Dağımızda yetişen yiyeceklerle, günümüzden itibaren gelen yiyecekler, eskiden itibaren gelen yiyeceklerle yaptığımız yemekler. En önemlisi bugün ilk defa Erasmus çorbası yapıyoruz. Bütün misafir gençlerimizle hepimiz, herkes bir şeyler getirdi kendi ülkesinden. İşte baharatlar getirdiler, baklagiller getirdiler, hububatlar getirdiler. Ve bizim bu toprakların bilirsiniz ki keşkeği meşhurdur. Bu keşkek antik dönemlerden beri buğdayın, yani keşkek ata aslında. Geçmiş zamanın atası diyeyim yemek olarak. Ve bu çorbamızda da buğday yarması kullandık. Eski zamanlardan gelen ve Kaz Dağı baharatlarını koyacağız şimdi yavaş yavaş. Zeytinyağımız zaten kutsalımız malum. Eski dönemlerde bal kullanılırmış, bal koyacağız çorbamıza. Efendime söyleyeyim, her türlü baharattan ve hububattan gençlerimiz biraz biraz hepsinden koyacaklar.
Garum da koyduk galiba, değil mi?
Evet, evet, evet. Garum sosumuzun şişesi buralardaydı. Nerede o? Evet, az önce buralardaydı.
Evet, garum sostan da koyduk.
Evet, iksirimiz.
İksirimiz.
Bunu kendimiz yaptık.
Evet.
Antandros'un yamaç evinde yapıldı, bahçesinde.
Evet. Evet, yamaç evinde yapıldı.
Evet,
evet, biraz sonra baharatları atınca tekrar.
Tabii, tabii, tabii.